Arkadaşlar, yeni bir uygulama yapacağız. Ee, işi çok uzatmamak adına e, tek sayılarda yaptığımız işlemlerin aynısını çift sayılar için yapacağız. Fakat bu defa iki sayısını, dört sayısını e, seçeceğiz ve n'e kadar bu şekilde e, gidiyor olacağız. Bu çevrimin aynısını gerçekleştireceğiz. Burada bir değil de iki değeriyle e, başlıyor olacağız. Ve şurada mesela modüler aritmetikte bir yerine sıfıra bakıyor olacağız. Geriye kalan ifadeler aynı olacak. Benzer şekilde yine burada birden değil de ikiden başlıyor olacağız. Ve yine i'nin değerini her defasında iki arttırarak devam edeceğiz. Üçüncü çözüm için ise farklı bir formül kullanacağız. Üçüncü çözümde ise şöyle düşüneceğiz. Şimdi ardışık sayıları düşünürsek mesela şöyle başlamış olalım. iki, dört, altı, sekiz bu şekilde e, n'e kadar gittiğini varsayalım. Şimdi biz bunu iki parantezine aldığımız zaman bir, iki, üç, dört nokta nokta, hatta şunu da iki n şeklinde ifade edersek e, n'e kadar gidiyor olacak. E, şurayı, şu ifade bize tanıdık gelmeli. Bakın ardışık tek sayıların toplamı gibiydi. Biz bunu formülize ederken de şöyle demiştik. N çarpı n artı bir bölü iki şeklindeydi. Ama şu ifadenin tamamına da bakarsanız karşısında bir ikiyi görmüş e, olacaksınız. Dolayısıyla bu ifadede n çarpı n artı bir şekline e, dönüşüyor olacak. Uygulayacağımız formül de bu defa şu ifade olmuş olacak. Yine üç çözüm e, üzerinden algoritmayı değerlendireceğiz. Evet, yine sayı klasına geçiş yapıyoruz arkadaşlar ve buraya e, public bir ifade, statik bir e, metot ve dönüş türü integer olan bir e, metot yazacağız. E, ve n'e kadar olan çift sayıların toplamı diyeceğiz. Parametrenin içerisine n değerini veriyor olacağız. Burada t ifademizi yine e, sıfır olarak ifade edip imzamızı atacağız ve döngümüzü kuracağız. E, ikiden başlatacağız bu defa döngüyü ve küçük eşit i küçük eşit n oluncaya kadar bu ifade çalışıyor olacak. Her defasında ifademizi bir arttıracağız ve daha sonra şuradaki modüler e, bölüm e, yerine i mod ikiyi kullanıyor olacağız ve bu koşul gerçekleşir ise i artı eşit t artı eşit i şeklindeki ifademizi verip e, ilk metodu bu şekilde yazıyor olacağız. Sonra aynı yöntemi arkadaşlar kopyalayacağız. Şurayı kapatalım.
Şu yöntemin aynısını alacağız. Ve bakın burada çift sayıların toplamı derken yine t'yi sıfırdan şuraya alternatif çözüm diyelim. Şu yapıdan kurtarmak istiyoruz kendimizi. Ee, dolayısıyla bu ifadeleri kaldırıyoruz. I artı eşit i artı eşit iki şeklindeki ifademizi ekliyoruz ve toplam artı eşit iki ifadesini, daha doğrusu artı eşit i ifadesini kullanıyor olacağız ve return t ile dönüş yapmış olacağız. Bir de formülle çözümümüz var. Formülle ilgili çözüm yapalım. Bu defa formülle toplamı şeklinde diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, hatırlayacaksanız n çarpı n artı bir şeklinde olacaktı. Fakat buradan gelen n değerini öncelikle ikiye bölmemiz gerekecek bir çift sayı olduğu için. E, direkt return ifadesi içerisinde aslında onu yapabiliriz. Ya da açık yazalım, daha anlaşılır olsun. N eşittir n bölü iki diyeceğiz öncelikle. Daha sonra e, bu n değeriyle return ifadesini artık yazabiliriz. N değeriyle n artı biri e, çarpıp gönderiyor olacağız fonksiyon sonucu olarak. Şimdi gidelim e, main class'ına ve şuraya artık gerekli ifadeleri yazalım. Evet, çift sayıların toplamı diyeceğiz. Buna n'i vereceğiz. Şurada artık alternatif çözümümüz olacak. Şurada da formülle toplamı ifadesini kullanıyor olacağız. Şimdi burada da altıya kadar gidelim. Programımızı çalıştıralım. Bakalım e, aynı sonucu üretecek mi üç fonksiyonda? Evet, altıya kadar gittiğimizde üç fonksiyonumuzda on iki değerini, e, değerlerini üretmiş oldular. E, dolayısıyla değerli arkadaşlar yine üç algoritma var. E, tek sayılarda söylemiş olduğumuz, e, toplam ifadesi için söylemiş olduğumuz hemen her şey yine burası için de geçerli. E, ve bu uygulamada da e, ikiden başlayıp n'e kadar giden çift sayıların toplamını bulan metodu üç farklı yolla çözmüş olduk ve en verimli yolun formül olduğunu da e, ifade etmiş olalım.